Merhaba arkadaşlar. Reva Akademi ekranlarında e, Kariyer Sensin programı ile karşınızdayız. Bugün yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri, değişen nitelikli insan ve toplum beklentileri gibi bir konuyu seçtik sizler için. Şimdi işin açıkçası bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, yazı, konuşma ve görüntünün sayısallaşması söz konusu oldu. Eskiden bizim yaşta olanlar bilirler, e, sesler e, teyplerde alınırdı, görüntü V H S bantları gibi şeylerde alınırdı. Yazı işte daktiloda yazılırdı, yavaş yavaş bilgisayar hani çıkmaya başladı. İkinci hususta bunların nakledilmesi de dijital hale geldi. Hatta mesela işte isim vermekte belki çok da beis yok. Kodak gibi hani böyle resimde şeyde dünyaca markaları yeni şeye geçemedikleri için ciddi ciddi sıkıntılar yaşamış vaziyette. Bir de e, o dönemde bilgiye ulaşmak da çok sıkıntılıydı. Yani koca koca ansiklopedilerimiz vardı. E, onun haricinde bir sadece onu taşımak mümkün olmadığı için mutlaka birçok bilgiyi hafızaya almak gerekiyordu ya da not tutmak o zamanlar çok daha önemliydi. Ama ondan sonra yavaş yavaş bunlara ulaşmak şu anda cep telefonlarımıza dahil olmak üzere, bilgisayarlarla da olmak üzere her tarafta bilgiye ulaşmak mümkün oldu. Ama burada değişen çok daha önemli bir şey, doğru bilgiye ulaşmak sıkıntı olmaya başladı. Ya da bir sürü bilgi ya da çöp bilgi diye tabir edebileceğimiz bir sürü husus var. İnternette binlerce, milyonlarca bilgi var ama bunların büyük bir bölümü yanlış, yalan ya da birçok şey. O zaman ortaya e, bunları ayırt edebilecek nitelikler ya da yetkinlik diyoruz hani biz bunlara. Bunlar öne çıkmaya başladı. Ne gibi? Yani analitik düşünme, problem çözme, işbirliği gibi e, davranış ve beceriler özellikle yirmi birinci yüzyılda öne çıkmaya başladı. Geçmişte özellikle belki biz onları görmedik ama yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanların bir iş bulması, e, burada istikrarlı, düzenli, uzun yıllar çalışması, kariyerini hani e, bir devlet memuru şu anda biraz daha ona benziyor. İşte memur, şef, ondan sonra kıdemli, işte müdür yardımcısı, müdür gibi bazı şeylerle birlikte e, yol almak ve oradan da emekli olmak mümkündü. Ama doksanlı yıllarda bu tabii daha farklılaşmaya başladı. Ne gibi? Orada daha böyle mutluluk ve tatmin öne çıktı.
Ama şimdi özellikle birçok şeyin esnekliği ve uyum, farklı becerilere sahip olma, hatta uzmanlaşma da farklı konularda disiplinler arası o, o uzmanlaşma ve becerilerin artması öne çıktı. Bunu aşağı yukarı üç tane temel başlıkta izah etmek mümkün. Bir, öğrenme ve yenilik becerileri dediğimiz eleştirel düşünce, problem çözme, iletişim, işbirliği ve yenilikçilik başlıkları altında özetleyebiliriz. İkincisi dijital okuryazarlık becerileri dediğimiz şey, hani dijitale geçtiğimiz zaman nerede geçtik? Bilgilerin naklinde geçtik ve bir de e, fotoğrafta, yazıda, e, videoda her şeyi artık dijital olarak, hatta bu yaptığımız yayın bile dijitalde, hani hem dijital olarak alın, kaydediliyor hem de dijital olarak sizlere sunuluyor. Üçüncüsünde ha bu dijital okuryazarlık becerileri dediğimiz zaman burada bilgi okuryazarlığı, medya okuryazarlığı, bilgi ve iletişim teknoloji okuryazarlığı kavramlarıyla açıklamak mümkün. Ama okuryazarlık kavramını belki daha geniş bir ortamda açıklamakta fayda var. Ama sadece burada bir cümleyle şunu söyleyelim. Eskisi gibi okuryazarlık sadece bir şeyle tanışmak değil, onu kullanma, ihtiyacınız olduğu kadar da bilmeyi anlamını getiriyor. Üçüncü olarak da kariyer ve hayat becerileri diye ifade edebileceğimiz esneklik, uyum, girişimcilik, kendi geleceğinin sorumluluğunu kendimizin alması, sosyal ve kültürler arası ilişkiler, üretkenlik ve sorumluluk olarak ifade edebileceğimiz ana maddeler bulunmakta. Bu arada dijital teknoloji artık iş gücü piyasaları eskisi gibi değil, şimdi artık yüksek nitelikli insan kaynağı talep etmektedir. Özellikle yapay zekanın ve makinaların, robot teknolojisinin gelişmesi, mavi yaka dediğimiz ya da nitelikli olarak yapılacak, hatta hatta yani bu nitelikli olanlardan işte şeyin hani araçların kendi kendine otonom, otonom kullanılması, işte hani avukatlık hizmetleri belirli şeylerin taranması gibi, hatta doktorlukta da ciddi anlamda e, tıp alanında da e, işlerimizi kolaylaştıracak noktalara geldi. Tabii bunları e, kontrol edecek ya da bunları yönlendirecek şekilde bizlerin nitelikli ve donanımlı olmaları gerekmektedir. Böyle bir şey olmak.
Bu da tabii özellikle esnek olmayı, proje bazlı çalışmayı, yenilikçi olmayı, hatta hatta büyük şirketler yerine kendi işini kurmayı, bunu mesela işte kendi şirketini kurmayı, buna startup da denilebiliyor. Ama bu startupta özellikle ürün geliştiren, teknolojik imkanları kullanarak yeni gelişmeler sağlayan firmalara söyleniyor. Spin-off diye tabir edilen başka bir e, çeşit de, burada da bir şirkette, büyük bir şirkette ihtiyacı olan e, bir şeyi yatırımcıların desteğiyle piyasaya yeni küçük şirketler şeklinde girmeyi de kastedilen hususlardan olabiliyor. Şimdi iş gücü profili e, hakkında bazı şeyler e, söylemeye çalışırsak, iş gücü profili de ya da iş gücünün nitelikleri de değişti. Yani biraz önce bahsettiğimiz gibi analitik düşünme öne çıktı, sorgulama, ama bu arada sorgularken netice üretme, yani problem çözme yeteneğinin gelişmiş olması, dijitalle ilgili temel bilgilerini, bilgileri bilmek, dijital yetenek düzeyini ve becerilerini yükseltmek de öne çıktı. Bu arada e, bunu belki kısaca STEAM ya da e, diye ortaya çıkan fen bilgileri, yani science, teknoloji bilgileri, mühendislik, engineering ve e, matematik alanlarında bir araya gelerek e, bir insanın disiplinler arası konulardan da haberdar olması gerekti. Bu arada algoritma bilmek önemli. Hatta işte bu yazılım donanım eğitimleri mümkün olduğu kadar ilkokullara kadar, ilk öğrenim düzeyine kadar çekilmesi önem taşıdı. Aynı zamanda eğitim S M A C dediğimiz, yani sosyal ve mobil, yani şeyle hareketli, bir de bunları ölçümleri yapabilen analist, analist ve bir de cloud dediğimiz, yani uzaktan erişime de sağlayabileceğimiz özellikle yeteneklerin eğitimi ya da yüksek nitelikli insan kaynağı ve ekosistemlerin tanımlanması açısından önemli hale gelmiştir. Kısaca özellikle özel sektör, kamu sektörü, endüstri, artık hani her türlü sektör dijital dönüşümü gerçekleştirmek için insan kaynağını dijital mesleki yetkinliklerinin kullanılmasının yanı sıra beceri, davranışları özellikle lüzumlu hale getirmiştir. Bunları şöyle isterseniz özetleyelim, yani bu özellikleri. Yani Proje bazlı çalışma önem taşıyor. İnovatif yani yenilikçi düşünme kabiliyetine sahip olmak lazım. Sürekli öğrenmeye açık, yenilikçi olmak dedik. İletişim ve ilişki kurabilme çok önemli ortaya çıkmış vaziyette. İnsanların iş ortaklarını anlama konusunda empati sağlamaları, bu arada içgüdülerini insanın kullanması, dijital yetenekler ve beceriler sahibi olması, e, adaptasyon kabiliyetinin hızlı olabilmesi, kültürler arası ilişkiler kurulabilmesi, kendi kendine öğrenme, takım oyuncusu olma ve kendini bilme ve tanıma anlamında özetleyebileceğimiz kavramlar öne çıkmıştır. Hoşça kalın.